Merhaba arkadaşlar, halka arz furyası devam ediyor mu? Evet, tabii ki devam ediyor bizce. Tamam diyeceksiniz ki ya beş altı halka arz şimdiden çok eksi verdi. İzdemir, Ofis, Tatlıpınar, Enerya. E bunlar zaten on tavan, dokuz tavan, on üç tavan gittiler. Geldiğimiz noktada şu an G I P'ta birinci tavanını yapıyor. Tarkim üçüncü tavanını yaptı. E-Bebek altıncı bir, iki, üç, dört, beş, altıncı tavanını yaptı. Hatta bugün alım fırsatı da verdi diyelim. Daha doğrusu dün alım fırsatı da verdi diyelim. E geldiğimiz noktada yeni halka arzlarımıza başvurularda bugün son gün arkadaşlar. Bakın dikkatli olalım. Reeder Teknoloji, Adra G Y O ve Hat-san için bugün ortak ve son başvuru günü diyoruz. Halka arz analiz profiline teşekkür ediyoruz. Şu grafiği bizlerle paylaşmış. Kaç kişi talepte bulunursa kaç lot dağıtır? Biz ne demiştik arkadaşlar? Hani yedek akçemiz vardır. beş yüz lira, bin lira, her birine birer T L atarsanız yeterli olur demiştik. Nasıl olsa iade olmayacak mı? Nasıl olsa kalan parası iade edilmeyecek mi? Peki son halka arzlarımız biliyorsunuz üç milyon dokuz yüz bin, üç milyon beş yüz bin, üç milyon iki yüz bin değil mi? Geldiğimiz noktada e o zaman üç milyonla üç milyon beş yüz bin arasında bir katılım her birine düşünürsek, tabii ki hani Reeder Teknoloji'yi beğenmezsiniz, Hatsan'ı daha çok beğenirsiniz, Adra G O'ya G O diye katılmazsınız, o ayrı mesele. O zaman en az üç milyon başvuru diye düşünürsek beş yüz altmış yedi T L Reeder Teknoloji, beş yüz kırk üç T L Adra G O, iki yüz yirmi altı T L Hat-san Gemi İnşaatı. Değil mi arkadaşlar? E geldiğimiz noktada E geldiğimiz noktada biz ne dedik? Her birine biner T L atarsak yeterli olur demiştik arkadaşlar. Hani yedek akçemiz olsun. Yani örnek veriyorum Hat-san üç yüz liralık verir. Kalan yedi yüz lira iade olur. Adra G O bir bakmışsın yedi yüz liralık vermiş. Kalan para iade olmuş. Yani talep durumuna göre verilen lot miktarı azalıyor ya da artıyor ya. E bugün son gün bizce hani beş yüz lira da yatırabilirsiniz ama eğer yedek akçeniz varsa her birine biner T L atarsanız en azından toplam dağıtılacak lot miktarında azami ne düşüyorsa o da size düşecektir diye düşünüyoruz. Bence bugün artık eğer başvuru yapmadıysanız başvurunuzu yapın. Kaç kişi katıldığına göre zaten bugün akşam itibariyle Adra G O'da normal hisse alım ekranından başvuru yaptığımız için bugün akşam itibariyle Adra G O açıklanır. Diğer ikisi de Reeder Teknoloji ve Hat-san Gemi İnşaat'ta büyük bir ihtimal en geç pazartesi günü öğlen saatlerinde açıklanır arkadaşlar. Bir sürpriz yapıp belki hafta sonunda açıklanabilir. Bakalım, göreceğiz. Biz biner T L yedek akçemizden attık diyelim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.